Oltaları atmıyoruz artık. Çünkü her yer balık. Bu başka, o başka. Orada iki tane var. Bıktık hapise. Oltalar hep dışarıda. Benim oltalar burada dışarıda. Üç tane orada var. İki tane burada var. Bir tane olta kaldı sehpada. Başka suda olta yok. Çünkü bir oturup dinlenemedik. Üç tane hapis suda. Şöyle bakalım. Artık hapisler at çek. Hapisler de doldu gerçi. Bugün ilk günümüz. Bir tane burada bağlı. Su bulandı biraz, görünmüyor. İki tane burada bağlı hapis. Bir tane şurada var. Bir tane şurada var. Babam şu an dördüncü hapisi getirmeye gitti. Öbür hapisler dolduğu için atıp çekmesi zor oluyor. Bugün ilk günümüz. Oltaları atmıyoruz artık. Bir tane sehpada kaldı. Onu da vursa onu da çekeceğiz, atmayacağız. Bugün paydos. Daha öğlen. Öğlen saat gene iki gibi. Saat iki civarları olabilir. Tek oltam kaldı.